Merhaba arkadaşlar, ben Gülşen. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine pratik, çok kolay bir hırka keseceğim. Hırkamın kumaşı merserize tarzı desenli, parlak bir kumaş. Modelime gelecek olursak, daha önce uzun bir ceket dikmiştik. YouTube kanalımın ilk videolarında var. Şu şekilde şu mavi kumaştan dikmiştik. Daha sonra bu trikodan diktik, merserize trikodan. Yine aynı kalıbı kullanacağım. Diğer ikisinden farklı olarak onların önlerini kıvırmıştım. Buna bant takacağım. Kumaşım yeterse de kemer ve birit ayarlayacağım. Kesime geçebiliriz. Kumaşımı 4 kat katladım. Şu şekilde eşitleme sağlayayım ve çizgilerini de şu şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Arka orta dikişsiz, önler açık olacağı için şu şekilde yerleştirdim. Kumaşımdan kolu önce alıp yettiği kadar, boy ne kadar veriyorsa o kadar trikoyu kesmeyi düşünüyorum. O yüzden önce kolumu kumaşın alt kısmından çıkaracağım. Kumaşımın yönünü değiştirdim. Çizgiler enine doğruydu ama ben bunu boyuna doğru katlamaya karar verdim. Yine 4 kat yaptım kumaşımı. Kol için şu şekilde bir parça ayırdım. Oradan kol alacağım. Şu şekilde de bantlar için 4 kat bir katlama yaptım. Onu da keseceğim. İkiye katlayacağım ve omuzdan birleştireceğim oradaki parçayı. Şu parçayı. Sonra o parçaları önüne dikeceğim. Şimdi kesime geçebiliriz. Kumaşımı 4 kat katladım. Önce 2'ye sonra 4'e katladım. Daha sonra şu şekilde kalıbımı yerleştirdiğimde önü birazcık önce şuradaki şeyi çıkarıyorum. Bant alacağım bölümü. Şöyle pratik bir şey yaptım. Parça ayırdım. Yani şu şekilde alıp ikiye katladım. Sonra bunu ayırdım. Bantlarını yapacağım bölümü.
Şu şekilde bana yetecek. Kumaşımı şu şekilde kendime çevireyim. Şöyle bir arkayı biraz öne alıyorum. Neden bunu yapıyorum? Öne zaten bir 4 santim 5 santimlik bir ön bölüme 4-5 santimlik bir parça ekleyeceğim için o kısmı kenardan bu şekilde içine doğru çektim. Ve çizgiler eşit olması için şu şekilde aldım. Bu kalıbım benim ön ve arka kalıbım. Bu kısmı arka, şu kısmı katladığımda ön, şu arkaya yerleştirdiğimde gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdiğimde ve boyuna bakacağım. Boy yine 104, 105 ayarladığımda şu şekilde ön kısmını şekilde arkadan 4-5 santim, yani şu parçaları ekleyeceğim. Bir 4-5 santim daha içeriden katladım. Şöyle düşünün, 4 santim burada, bütün her tarafında 4 santim. Dikiş diktiğimde de 5 santim olacak bu şekilde. Şimdi keselim. Şimdi ön kısmı keselim. Ön koldan şurada göründüğüm miktar kadar 1 santim, 1,5 santim içine giriyorum. Şurayı bir sıfırlayayım. Bu şekilde. Beden kesimimiz tamam. Şimdi kol için ayırdığım parçayı Ön kolunu belirtmek için şu şekilde biraz içine giriyorum. Kol kesimimiz de bu kadar. Önde kestiğimiz miktar kadar biyemizi keseceğiz. 105, ön kısmı kadar 105 santim artı şuradaki arka ortayı da alıp, yani şu şekil görünmesi için şuradan başladım, etek ucundan 105 santim, sonra döndüm şu şekilde 118 santim, şuradaki biyelerin 5'er santim eninde 105 santim boyunda keseceğim. Birinci parçam bu şekilde önüne şöyle gelip şuradan döneceğim. Artan parçayı alttan alırım. Tekrar yine bir parça daha alıyorum. Şu şekilde bir kemer olacak kalan beline. Kısa gelirse yine onu da buradaki parçalardan ucuna ekleme ve püskül tarzı bir şey yapabilirim. Sonra kalan parçaları yine değerlendirme yoluna gidiyorum. Şurada minik parçalarım kaldı. Bunlardan yan taraflarına şu şekil ince 1 santimlik birit yapmayı düşünüyorum. Şuradaki fazlalığını alalım. Şöyle 1 santimlik birit. Eğer sizin parçanız yeterse yanlara gizli cep koyabilirsiniz. Tek taraflı önüne doğru dikiş atıp tek parçanız veya üzerine koyabilirsiniz. Kesimimiz bu kadar. Şimdi kesimimize geri döndüm. Yine her zamanki gibi kalan küçük parçaları değerlendirmek istiyorum. Şu şekilde kol altından kalan, şuradaki kol altından kalan bir parça vardı. Şöyle. Bunu aldım. Bunun uç kısmını birit olarak kesmiştim. Bundan cep yapmak istedim. Ama yanlarını kıvırdığımda ve ağzını kıvırdığımda çok küçük gelecek. Bir de şöyle bir parça kaldı. Herhalde bu da koldan. Bunu da kesiyorum yine şu şekil.
Bunu şu şekil düz kısmını alayım. Bu cebimizin ağzına yerleştirip şöyle yine parçaları değerlendirmiş olacağız. Atmaya şu şekilde şöyle kıvırarak ve yanlarını çok ince kıvırarak değişik bir cep yapabilirim. Bunları da yine parçaların kaybolmaması için şöyle iğneleyelim. Şu kısmını da şu şekil. Cep ağzı düz, şu kısım V'li gibi olacak. Yani parçayı böyle içine dikeceğim. Şu kısmı kıvırıp şu kısmı da böyle olacak. Bunu da cepten vazgeçmezsem yine yanlarını ekleyebilirim. Hırkanın omuzlarını diktim. Şu şekilde. Daha sonra yanlarını, sonra overlocklarını yaptım. Her iki tarafın. Yani sanki bir yelek gibi oldu. Şu şekil. Şimdi önce kollarını takacağım. Orta ve önleri ayarlamıştım. Kolları taktıktan sonra da parçaları birleştirip ortadan önüne geçireceğim. Kolların dikiminden önce bantı orta kısmından diktim. Sonra iki dikişlerini yanlara doğru açtım. Diktiğim dikişleri. Sonra bedenin şu şekilde arka ortasını buldum. Şu arka ortayı şu birleştirdiğim bantla dikeceğim. Kumaşımın ön bantlarını diktim. Yanlarını modelde bir değişiklik yapmaya karar verdim. Çünkü hırkam hem uzun hem geniş bir model, dış giyimde giymeyi düşündüğüm için. Şu yan dikişleri diktikten sonra bir araya getirdim. Şuradan ön kısmında biraz kısaltma yapacağım. Yani ön kısa arka uzun gibi olacak. Buradan bir 10 santim kesip şu şekilde gelip 10 santimden keseceğim. Şöyle şuradan şöyle gelip, yani ön kısa arka uzun gibi şöyle bir dönme olacak.
Şu şekilde 10 santim yanı eşitledim iki dikişleri. Öne de bir iğne taktım ve 10 santim şeklinde göz kararı şu şekilde kestim. Şurayı da biraz dikerken yuvarlatacağım ki böyle sipsivri gelmesin. Şöyle yuvarlak bir şekilde dönsün. Şimdi kalan cep parçalarını şu şekilde küçük iki parçam kalmıştı koldan. Kestiğim hırkanın kol tarafından ve şu şekilde ben de şöyleydi aslında parça. Şöyle açtım cep olur mu diye. Dedim şunu şuraya getirirsek bir cep yapabiliriz. Şu şekilde yapsam çok küçük olacak. Sonra şöyle kenara alalım. Sonra şu çizgilerin devamını sağlarsam ve şu şekilde küçücük kıvırırsam şöyle bir cep olacak. Şu şekilde incecik diktikten sonra şu ağzına overlock ve kıvırma. Sonra da tamamen incecik bir şekilde bedene oturtma yapacağım hırkanın ceplerini.